Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şimdi de Rize'ye gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Rize İl Kadın Kolları Başkanımız Sayın Berrin Ay var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Çok teşekkür ediyorum, hoş buldum. Böyle bir programa beni de dahil ettiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Demek her zaman, her zaman çok müteşekkirim. Ben de yoğun programınız arasında bize zaman ayırdınız, eksik olmayın, kırmadınız, yayına katıldınız. Üstelik böyle temposu yüksek bir gün değil mi? Onun ardından, o büyük yorgunluğun ardından aslına bakarsanız yayına katıldığınız için ben müteşekkirim. Şimdi siz bugün önemli çalışmalar yapıyorsunuz. Onların ayrıntılarını konuşacağız ama isterseniz bugün ne yaptığınızla ilgili konuşarak başlayalım. Tabii bir seçim süreci var. 23 Mart'ta Cumhurbaşkanı adayını ön seçimle üyelerin katılımıyla Cumhuriyet Halk Partisi seçecek. Onun hummalı bir çalışması kuşkusuz ilde devam ediyor, il örgütünde. Ama il kadın kolları olarak da ayrıca yüksek performans bu süreci hem çalışmaya gayret gösteriyorsunuz hem de vatandaşla bir araya gelmeye çalışıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz Sayın Başkan? Bugün neler yaptınız örneğin?
Şimdi biz uzun zamandır aslında ben 5 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin aktif görevlileri içerisindeyim. Daha önce Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanlığı görevini yürütüyordum. Ardından seçimle İl Kadın Kolları Başkanlığı görevini yürüttüm ve bu süre zarfı içerisinde sürekli sahadaydım. Sürekli vatandaşla iç içe olmayı öngörüyorduk. Zaten örgütümüzün ve partimizin, il başkanımızın, hepimizin ilk düşündüğü ve önemsediği şey seçmenle, vatandaşla iç içe olmaktı. Kendimizi ifade etmek, onları dinlemek, sorunlarını dinlemek, elimizden geleni yapabilmekti. Bunu bugün de devam ettirdik. Ramazan ayında da olsa yine hayırlı bir Ramazanlar dileyelim dedik. Yine sorunlar var mı, ekonomik sıkıntılar var mı? Kadın esnafımız, ev hanımı, çalışan ne durumda diye bir gidelim, bir görelim dedik. Bugün öyle çok ilginç bir aileye denk geldim. Ailenin ilginçliği şuradandı. Kızlarına Erzurum'dan ziyarete gelmişler. Kızları burada kuaförlük yapıyordu. Onu ziyarete geldiklerinde kişinin babasıyla görüştük. Babası bize çok güzel bir hikayesini anlattı, yaşanmış. Bizim Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderimizle ilgili. Bunun akrabası vardı. Atatürk'ün seyisiydi.
Yakın seyisiydi. Bir de İnönü'nün seyisi vardı yine arkadaşları, akrabaların içerisinde. Seyislik yaparken şunu söylemişti. Biz diyor sefere çıktığımızda veya bir yere gittiğimizde diyor Atatürk ezan sesini duymasa bile vakitin geldiğini görerek hadi iniyoruz, bir kenara çekiliyoruz ve namazlarımızı eda ediyoruz diye söylüyordu. Bu çok beni etkiledi çünkü çok farklı lanse ediliyor. Burası Rize, çok farklı şeyler duyuyorduk. Ama bugün çok güzel yakından, görgü tanıklarının torunundan böyle bir olayı dinlemek bizi çok mest etti. Bunu akabinde çok daha farklı şeyler söyledi, çok daha güzel şeyler anlattı ama konumuz uzun, zamanımız kısıtlı. Ben o çok etkilendiğim konu...
Evet. Röportaj gibi ve o konuşmayı keşke bir çeken falan olmadı mı? Elinizde o görüntü var mı?
Şimdi şöyle söyleyelim, biz burada insanlarda bir zannediyorum iktidarın hepimizin bildiği bir gerçeği var maalesef ki insanlara bir korku psikolojisi aşılamış, resim çektirmekten, video çektirmekten itina ediyorlar maalesef. Biz ne kadar cesaretli olmaları gerektiğini, bu korkunun da bu kadar yersiz olduğunu söylemeye çalışsak da işte çocuğumuz var, o var, bu var. Orada başka kadınlar da olduğu için, tesettürlü de oldukları için kuaför salonuydu. Bunu çekme şansımız olmadı. Umarım bir daha gittiğimizde evet.
Ama çok tarihe düşecek nitelikte bir anekdotu yakalamışsınız.
Güzel.
Keşke bir kayıt, değil mi? Bir kayıt altına alınabilseydi. Yani hakikaten Türkiye gündeminde çok büyük yer kaplayacak nitelikte bir anekdotu yakalamışsınız. Bu herkese de nasip olmaz. Ne hoş.
Çok güzel Ramazan'da böyle bir şeye denk gelmek bana göre çalışmalarımın ödülüydü. En güzel teşekkür.
Ya.
<laughs> Evet, evet. Yani bugün hem etkilendik, tatlı bir yorgunluk oldu bize ama güzel oldu. Onun için bence çok gezen mi, çok okuyan mı, ikisi de çok biliyor. Gezmek de güzel bir şeymiş. Bunun da mükafatını bugün aldık, evet.
Ne güzel, çok şanslısınız. Ne güzel. Sayın Başkan, tabii ülkemiz çok büyük sıkıntılarla mücadele ediyor. Özellikle ekonomik koşulların geldiği nokta hayat pahalılığının bu kadar artması, esnaf açısından, öğrenciler için, emekliler için, asgari ücretle çalışanlar için ve özellikle de kadınlar için büyük artık hakikaten yani bıçak deldi geçti kemiği. Hani o noktaya geldi hayatın bu kadar pahalanması. Neler duyuyorsunuz? Rize'de, Rize sokaklarınıza indiğinizde, özellikle kadınlarla bir araya geldiğinizde mutlaka onlar sizinle mahremlerini de paylaşıyorlar. Neler anlatıyorlar? Hangi sorunlarla öne çıkıyorlar?
Şimdi burada çok fazla kadın esnaf Yoktu. Son zamanlarda biraz kadın esnaflarımız artmaya başladı. Fakat kadın esnaflarımıza gittiğimizde şunu söylüyorlar. Her sene kötüye gidiyoruz ve ağır vergiler bize yüklediler. Biz küçük esnafız, biz destek bekliyoruz. Destek değil fakat köstek olunuyor bize sözleri ve serzenişlerinde bulunuyorlar. Pahalılıktan yana şikayetleri var. Müşterilerinin gelme sayısı, özellikle güzellik uzmanları var burada. Güzellik bakım uzmanları, konfeksiyoncu bayanlar, terziler, kuaförler. Bunların sorunu müşterilerin gittikçe seyrelmeye başladı. Çünkü ekonomiyi düşünüyorlar. Pahalılık, pahalı ürünler, şöyle söyleyeyim, şunu söylediler bize. Daha çok ürünler, bu güzellik uzmanlarının, kuaförlerin ürünleri yurt dışından geliyor. Yurt dışından geldiği için inanılmaz bir pahalılık var ve bunu da tüketiciye yansıtmak zorundalar. Yansıtıcı da sorun oluyor ve müşteri kaybına sebep oluyor bu dediler. Ama en büyük sorun bizim toplamda gördüğümüz, size özet geçecek olursam, küçük esnafın vergi yükünün ağır olması. Evet, gittikçe artan vergiler, her gün yeni bir vergi kazanıyoruz fakat vergilere yetiştiremiyoruz. Biz eve ne götüreceğiz? Bizim eve ekmek götürmemiz gerekiyor. Bizim hayatla mücadelemizde hükümet yanımızda değil diyorlar. Bunu söylüyorlar ama bu kadın esnafın ev hanımları zaten iş arasa da bulamıyor. Bir de çocuk olunca çocuklarını bırakabilecekleri ücretsiz bir kreş yok, güvenebilecekleri yer fazla yok. Onun için asgari ücret belli, 22 bin lira, bunu veremeyen yerler de var. İki çocuğu baktırdığında aylık alacağı ücrete tabi olacağı denk geleceği için evde oturmayı tercih ediyor. Bu da kadını biraz daha eve yöneltiyor. Eve yönelen kadın sayısı maalesef bu yüzden de artmış durumda gözüküyor Rize'de.
Evet, Türkiye'nin genelinde de öyle, doğruyu söylemek gerekirse, ama tabii Rize biraz şanssız bir şehir. Çünkü Ankara gibi, İstanbul gibi, Adana, İzmir, Eskişehir gibi büyük şehirlerde özellikle 31 Mart yerel seçimlerinden sonra Türkiye'nin %65'ini aşağı yukarı CHP'li belediyeler yönetiyorlar ve CHP'li belediyeler özellikle kadınların iş hayatının içine daha çok entegre olabilmeleri için de mümkün olduğu kadar çok kreşler açıyorlar, açmaya çalışıyorlar. Şimdi tabii maalesef Rize bu konuda biraz geride kalan kentlerden biri. Ve kuşkusuz bunun da ıstırabını mutlaka yaşıyorlar. Şimdi Sayın Başkan tabii İş gücünün, kadın iş gücünün bu kadar gerilemesindeki en önemli sebeplerden biri de iktidarın genel tutumu. Biliyoruz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan Rizeli, Rize'den de bugüne kadar AK Parti'ye ciddi oyla Cumhurbaşkanı hep Rize destekledi. 31 Mart yerel seçimlerinden sonra genel atmosferde bir değişiklik var mı? Hissettiğiniz o atmosferdeki o hissettiğiniz ölçek nedir? Biraz aktarabilir misiniz? Çünkü çok sorun var.
Şimdi şunu söyleyeyim.
Bu sorunları, yani bu sorunları hangi ideolojiden olursa olsun, hangi siyasi partiden olursa olsun herkes yaşıyor. Ama Rize bunu ne kadar fark ediyor, onu anlamaya çalışıyorum.
Bize bayağı fark etmeye ve sorgulamaya başladı. Neden yaşıyoruz, niçin yaşıyoruz bunları? Sorgulaması yoktu. İşte bizim oğlumuz, bizim evladımız arkasında duracağız ama bizim evladımız bize bunu neden yapıyor? Emekli burada da zor durumda. Serzenişte bulunmaya başladı ve bizim gittiğimiz hemen hemen her yer ekonomik sıkıntılardan bahsediyor. Sadece ekonomik sıkıntılar değil, eğitimdeki sorunlar, aile yaşamlarındaki sorunlar, sağlık sektöründeki sorunlar. Aslında Türkiye'nin genelinde yaşanan sorunlar artık Rize'de de fark ediliyor ve Rizeli artık konuşmaya başladı. Bizim evladımız bize bunu neden yapıyor sorusu düşünülmeye ve konuşulmaya başladı. Bunu görüyoruz. Ya bizim gittiğimiz her yer bize kapılar sonsuza kadar açılıyor. Çok güzel karşılanıyoruz. Bizim
Eskiden öyle miydi? Peki Sayın Başkan, eskiden öyle miydi?
İlk başladığım yıllardan öncesini söyleyeyim, öyle değildi. Daha farklıydı. İlk başladığım zamanlarda da biraz daha farklıydı, zordu yani. Şimdi gittikçe hem tanıyorlar hem belediyelerimizin çalışmaları, özellikle burada Fındıklı Belediyesi'nin yapmış olduğu ikinci dönemdir zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaptığı başarılı çalışmalar, ardından Ardeşen ve Pazar'ın alınması, orada yapılan çalışmaları takip ediyor seçmen.
Aha.
Buradan 46 yıl üzerine bir vekil çıkartmamız seçmenin isteğiyle ve tercihiyle olmuştur. Vekilimizi takdir ve tebrik ediyorlar, beğeniyorlar. Biz bunları sokakta duyuyoruz. Bunlar bizi onur ediyor, bizleri tanıyorlar. Bunlar bize ivme kazandırıyor. Bunun karşısında iktidarın yapmış olduğu bu her gün akşamki söylemin sabaha uymaması, o genel siyaset yerele de yansıyor.
Tabii.
Ama ekonomik sıkıntı zaten iktidarların hepsini olumsuz etkilediği için bunları da etkiledi ve dediğim gibi Rize'de sorgulama yoktu. Yani şu yoktu, AKP hükümeti ne yaparsa yapsın hep bizim oğlumuzdur, bizimdir deyip örtünü kapatıyorlardı üstünü ama şu an üstünü kapatma yok. Herkes Yaşadığı bütün acıyı haykıra haykıra söylüyor. Artık son diyor. Yani biz ne yapabiliriz? Geçinemiyoruz. Çay sezonu...
Peki taşrada da aynı şey geçerli mi? Yani mesela hani çay çok önemli bir geçim kaynağı.
Evet.
Alım fiyatları maalesef çok büyük sıkıntı. Hatta Genel Başkan bununla ilgili olarak özel de bir miting yaptı. Çay fiyatları ile ilgili, çay üreticisinin sorunları ile ilgili sesini duyurmak maksadıyla. Ama ben mesela şeyi çok merak ediyorum. Hani Karadeniz'in genel bir yerleşim planı var. Ve dağınık, taşra yani kırsal alan, ulaşımı da biraz böyle meşakkatli bir şey. Hani merkezde, Rize merkezde gördüğünüz o atmosferi taşrada da görüyor musunuz? Kırsalda aynı hissiyatı paylaşıyor mu? Bu ekonomik koşulların yansıması kırsala nasıl oluyor?
Şimdi zaten Rize'nin ana geçim kaynağı çay. Yani çaya kışın zaten köylerde, kırsal kesimde hemen hemen hiç kimse kalmıyor.
Tabii.
Merkeze geliyor. Çünkü köylerde altyapı yok. Bir altyapı derken şunu demek istiyorum.
Hmm.
Bir doğalgazdı, bir okuldu yok. Sadece bir elektrik ve bir su. Onun dışında hiçbir şey, yani şurada 10 dakikalık mesafe, merkeze mesafesi olan bir köyde bile bunları bulamazsınız. Merkeze bağlı köylerde bunları bulma şansınız yok. Yani köylere gelişim kapandığı için hemen hemen herkes merkeze indi, büyük şehirlere göç etti. Onun için merkezin nabzı ile kırsalın nabzı şu an aynıdır. Çay parası ne vereceğini bekleniyor.
Hmm.
Verilecek çok absürt bir fiyat artık emeklilere ve asgari ücretlere verilen zamlardan sonra çok bir yüksek rakam beklenmiyor. Onun bir hayal kırıklığı var. Destekleme ücretleri düşük olduğu için her sene çayda satış, çay alım yerlerinde yapılan satışlarda büyük sıkıntılar yaşadıkları için aynı zamanda ben de çay üreticisiyim. Ben de çay satıyorum. Benim de beklentilerim var. Yani vatandaşın, çay üreten vatandaşın beklentileriyle benimkiler aynı. Aynı şeyleri yaşıyoruz, aynı şeyleri hissediyoruz. Eskiden çayla, bir çay parasıyla bir düğün yapılırdı. Bir çay parasıyla ev alınırdı. Çay parasıyla çocuklar okutulurdu. Çay parasıyla keza geline eşya kesilirdi. Çay parasıyla çok büyük şeyler yapılırdı. Bugün çay parasıyla bir dahaki seneye borçlanabilirdiniz. Diyebilirdiniz ki işte ben bir dahaki sene çay parasına şunu yapabilirim, bunu yapabilirim. Orada bir enflasyon ve devalüasyon yaşamazdınız. Yani fiyat çok değişmezdi. Ama şimdi çaya ne verecek, gübre ne kadar olacak, bir ton gübre, bir ton çaya bedel.
Yani hiçbir şey karşılamıyor. Dediğim gibi küçük esnaf nasıl vergilerle boğuşuyorsa biz de üretici olarak, çay üreticisi olarak ürettiğimiz çayı, kestiğimiz çayı, yaptığımız masrafı karşılamıyor.
Yok. Hı.
Orada bir sıkıntı yaşıyoruz. Bana bunlar bilinçli yapılan politikalar geliyor.
Anladım.
Yani çayı bitirmek politikaları gibi ama çay çok kıymetli bir tarım ürünü. Her zaman desteklenmesi gerekiyor. Biz parti olarak zaten il başkanımız da olarak, genel başkanımız Özgür Özel'in yaptığı burada mitinglerde de her zaman kota olayını konuştuk. Alt taban fiyatlarını konuştuk. İşçileri konuştuk. Her sorununa değindik. Bizim istediğimiz tatmin edici bir rakam. Tarıma gençler çay tarımından uzaklaşıyor. Hep başkalarına toplatılıyor, onu yapılıyor işte gençler uzaklaşıyor deniyor ama gençleri çekmenin en iyi yolu tatmin edici fiyatlar, tatmin edici tarım politikalarının olmasıdır.
Kuşkusuz. Peki, çok vaktimiz kalmadı ama ben çok merak ediyorum. Tabii 23 Mart tarihi Türkiye'de çok önemli bir tarih olarak kayda geçecek. Şöyle, Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir siyasi parti Cumhurbaşkanı adayını ön seçimle üyelerinin belirlemesi için sandığa gidiyor Cumhuriyet Halk Partisi. Hazırlıklar ne durumda? Enerji ve o vatandaş açısından, özellikle üyeler açısından heyecan ne durumda? Biraz sizden o konularla ilgili de bilgi alabilir miyim?
Şimdi biz partimizin ve Cumhurbaşkanı adayımızın almış olduğu bu kararı sonuna kadar destekliyoruz. Arkasındayız. Çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Katılım çok güzel. Zaten yorulan bir seçmen var. Bir an önce seçim isteyen bir seçmen var. Bunun için herhalde çıkış kapısını bu gördüler, bu şeyi gördüler. Katılım o yüzden çok güzel. Heyecanlıyız çünkü bunun iktidara bir şöyle söyleyelim, bir iktidara uyarı niteliğinde bir seçim olacaktır. Biraz kendini toparlar. Artık gerçekten seçime ihtiyaç var. Seçmen bunu çok istiyor. Seçmenin sesine iktidar kulak vermek zorunda. Ya seçmeni ve halkı görmek zorunda ya da seçime gidip gerekeni yapması gerekiyor. Artık tıkanan bir sistem var. Bu konuda partimizin aldığı bu karar, Cumhurbaşkanı adayımızın yapmış olduğu çalışmaları sonuna kadar destekleniyoruz. Bence biraz da geç kalınmış gibi düşünecektim ama tam zamanı bir seçim olmalı ve gereği seçmen tarafından yapılacağından eminim.
Tamam.
En kısa zamanda iktidarın değişmesi gerekiyor ki bütün sorunların düzelmesi lazım.
Evet.
Çünkü Türkiye artık nereden tutsak elimize gelecek hale geldi. Tutar bir tarafı kalmadı çok fazla.
Evet. Şimdi, Evet, peki. Son soru, şimdi sanırım hafta sonu Trabzon'da olacak değil mi Sayın Ekrem İmamoğlu?
Cumartesi günü akşam üzeri, evet. <laughs> Biz de heyecanla bekliyoruz. Hazırlıklarımızı tamamladık. Direkt oraya gidiyoruz.
Evet, hepiniz orada buluşacaksınız Trabzon'da.
Tabii ki, tabii ki 4 bekliyoruz.
Evet, çok heyecanlı geçiyor o buluşmalar kuşkusuz. Tabii 1 milyondan fazla üyenin sandığa gitmesini istiyor. Hem genel merkez hem Ekrem İmamoğlu yaptıkları açıklamalarla da aslında bir gövde gösterisi, çok önemli bir mesaj olarak algılanacak. Hem kamuoyunda hem iktidar kanadında. Ne kadar katılım bekliyorsunuz? Sizce Rize'de üyelerden yüzde böyle 80'leri görür müsünüz? 75-80 bile onu görür mü? Ne dersiniz?
Şimdiki ilgiye bakıldığında biz %100'e yakın, hani her zaman %100 söylenmez ama %90'ın üzerinde bir katılım olacağını düşünüyoruz. Çünkü seçmenimiz, üyelerimiz çok bu konuda duyarlı davranıyorlar. Öyle olacak. Olacak yani.
Sayın Başkan, mesela Ege ile de konuştuğum zaman işte Balıkesir, İzmir, oralarda il ilçe örgütleri tek tek üyeleri arıyorlar. Yani bir hani geleceğim mi gelmeyeceğim mi, gelmeliyiz, bir arada olmalıyız mesajı veriyorlar. Böyle bir çalışma var mı Rize ilde?
Biz şimdi Merkez İlçe Başkanımız Necati Başkan bütün çalışmaları örgütümüzle yapıyor. Zaten kendileri arıyor. <laughs> Bizim üyelerimiz kendileri arıyor. Beni bile arıyorlar. <laughs> Ne zaman işte, nasıl işte biz şehir dışına çıkacağız, o tarihlerde şehir dışında olacağız, nasıl yapalım?
<laughs>
Diğeri arıyor ki ben de oy kullanacak mıyım? Bilgi kendileri alıyor. Tabii ki bizler de arıyoruz, ulaşıyoruz, konuşuyoruz. Çünkü bilgi aktarmamız gerekiyor, netleşmeleri lazım. Bunun 7'den 70'i hani tabiri caizse öyle bir laf vardır ama seçmen yaşına gelmiş oy kullanacak olan üyelerimizi hepsi belli bir, bazıları belli bir yaşın üstünde mecbur olarak aramak gerekiyor tabii ki, anlatmak gerekiyor ayrıntılı bir şekilde. Onun için bizler de arıyoruz ama inanın kendileri bizden çok arıyor, bizden daha hızlı davranıyorlar ama bu iş güzel gidiyor.
Büyük bir heyecan olacak, büyük bir sinerji anladığım kadarıyla. Özellikle tabii son Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra çok büyük bir hayal kırıklığı yaşanmıştı. 31 Mart yerel seçimlerinde alınan başarı kuşkusuz yaraları çok sardı. Ama bu yeni heyecanında örgüt üzerindeki etkisinin çok yüksek olduğunu tahmin ediyorum. Bütün Türkiye ile konuşuyorum çünkü herkes aynı heyecanla, aynı enerjiyle bu süreci takip ediyor ve destekliyor. Ne güzel ettiniz, iyi ki geldiniz. Ben çok müteşekkirim. Eksik bıraktığımız bir şey varsa son sözü size vereyim. Sonra yavaş yavaş toparlayalım.
Yani şöyle söyleyeyim, 31 Mart seçimleri evet hepimizi bir rahatladı ama yetmedi. Biz iktidar olmak istiyoruz. Tüm Türkiye bunu istiyor. Değişiklik istiyor, değişikliğe hazır. Bir nefes almak istiyor seçmen, vatandaşlar, Türkiye her alanda. Bizler bunun için çalışıyoruz. Bunun için sahalardayız. Belki bugün bunun için sesim biraz kısık. Ama her şey çok güzel olacak diyoruz. Olması da gerekiyor. Gençlerimiz çok önemli. Yurt dışına gitsin istemiyoruz. Gezmeye gitsinler. Yurt dışı emekli vatandaşı nasıl Türkiye'ye gelip her yerde tatil yapabiliyorsa bizimkiler de gitsinler. Simit ekmek hesabı yapmasınlar istiyoruz. Bunun için mücadele veriyoruz. Bütün kadrolarımız hazır. Bütün kadrolarımız son derece donanımlı. Para Türkiye'de var. Biz bunu gerektiği gibi kullanacağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Genel merkezimizde, genel başkanımızın da söylediği gibi para Türkiye'de var. Biz sadece gerektiği gibi dağıtacağız. Ve her şeyden önemlisi kadınlarımız için çok şey yapılacak dedi. Kadınlarımız partimizin ve hayatın omurgasıdır diye bir söz söyledi. Ben çok mutlu oldum. Doğrudur. Kadınlar anadır. Kadınsız hiçbir şey güzel değildir, eksiktir. Kadın devrim yapıyor, kadınsız devrim olmuyor. Bunu da biz kadınlarla, örgütümüzle, partimizle başaracağız. Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür
Ben çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Ne güzel. Enerjiniz bize ekrandan bu kadar yansıdıysa sizinle yüz yüze gelenler kuşkusuz o heyecanı daha yerinde tadıyorlardır. Müteşekkirim Sayın Başkan.
ederim.
Hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar dileriz. Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Rize İl Kadın Kolları Başkanı Sayın Berrin Ay canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Türkiye'nin dört bir tarafıyla iletişim kuracağız ve bu yeni süreci takip etmeye devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.